Casus Turta.
Neden okul gezilerinde sadece çok gizli araştırma tesisine gelmek zorundayız?
Çünkü CC, burası çok eğitici bir yer.
Yani bir sürü fantastik şey var. Hop.
Oh, bak Paul, bedava turta.
Hop. Hop. Çekilin yoldan. Hop. Ay.
Dennis, Bayan Creature hiçbir şeye elini sürmeme konusunda seni özellikle uyarmıştı.
Ama ayaklarımdan hiç bahsetmedi.
Nefesini boşa harcama gözlüklü çocuk. Siz küçük insanları merak ettiğiniz her şeyi kurcalamanız konusunda teşvik ediyorum. Ama o hariç. Dikkatli ol tatlı sever çocuk. Bu benim en yeni, en müthiş buluşum. Adı da Turta.
Baba, bildiğim kadarıyla o zaten bulunmuştu.
<laughs> Hayır akıllı kızım. Bu bir TURTA. Turta görünümlü akıllı bir istihbarat aracı.
Oo.
Aynen öyle.
<laughs>
Binotan'da meydana gelebilecek her türlü yasa dışı olayı tespit etmek ve belgelemek üzere programlandı.
Fark edilmemesi için de her gün gördüğümüz sıradan bir nesne görünümünde.
Bu son derece mantıklı bir açıklama. Evet tabii, aynen.
Oh, turta.
Yalnız henüz tamamlanmadı. Dün gece yaptığım denemede birden rotadan çıktı ve uçup gitti. Semtin en büyük evine çarptı.
Olamaz. Bu babamın evi.
Walter, baban yine ne işler karıştırıyor acaba? Hadi profesör deneyelim.
Şimdi olmaz. Sırt çantası tüylü çocuk. Neden bilmiyorum ama çarpmadan sonra çekirdek bellek ünitesine ulaşmam mümkün olmadı. Çektiği görüntüler herhangi bir suç içeriyorsa bile hepimiz için sır olarak kalacak.
Oh.
Şimdilik.
Ha?
Hadi gelin. Size kesinlikle görmemeniz gereken diğer müthiş ilginç buluşlarımı göstereyim.
Profesörün casusluk teknolojisi müthişti. Babanın işlerini kim yapıyor?
İyi adamlar. Kim olacak?
Baksanıza. Paul'u salıncaklara götürmeyi düşünüyordum. Bilirsiniz, patatesler sallanmayı sever.
Pieface bugün biraz tuhaf davranmıyor mu?
<laughs> Pieface mi? Tuhaf mı?
Çok şakacısın Dennis.
<laughs>
Merhaba Turta. Ah tamam.
Dennis, Gnasher, göründüğü gibi değil.
Bence çok gizli bir laboratuvarda üretilmiş, çok gelişmiş bir izleme teknolojisi çalmışsın gibi görünüyor.
Ha, öyleyse tam da göründüğü gibi.
Profesöre belli etmeden nasıl çıktı?
Yerine normal bir turta koyarak.
Harika. Nasıl aklına geldi? Bakalım kapağının altında hangi sırları saklıyormuş.
Hayır, ben onu bu yüzden kurtardım. İçinin açılıp kurcalanmasını o da istemiyor. Şuna baksana, yürüyen bir turta. Bu kadarını ben bile düşleyemezdim. Hiç çekinme turta. Özgürsün. Artık gizli görevlere gitmek yok. İstersen benimle yaşayabilirsin. Bundan sonra adın Kıtırık olsun.
Pieface, bizi unuttun.
Hayır! Lütfen Dennis, arkadaşlara söyleme. Ruby onu geri götürmem için beni zorlar.
Bence robot turtayla arkadaş olan birinin arkadaşı olmak çok havalı. Ama diğer arkadaşlarının robot turtayla arkadaş olan arkadaşını robot arkadaşını geri vermeye zorlaması olasılığı da var, değil mi? Demek istediğim şu, yani... Tamam, her neyse.
Yaşasın! Bize İÇVDARCTD.
He?
İyi çocuk ve değerli arkadaşı robot casus turta. <laughs>
Evet. Bakalım şu bellek çipinin nereye kaybolduğunu bulabilecek miyiz? Çok tuhaf. Bu devrelerin bu kadar lezzetli göründüğünü hiç hatırlamıyorum. Oh! Klaus, sana ne dedim? Yemek üstüne yer çekimsiz ters takla atmak yok demedim mi?
Planın işe yaradı. Sırada ne var?
Sırada Bertie, o hafıza çipindeki fotoğrafları kimse görmeden robot turtayı imha etmek var.
Aa, hangi fotoğrafları?
Ah, seni ilgilendiren fotoğraflar değil.
Neden imha ediyoruz?
Orası önemli değil. Güle güle casus turta. Ah!
Elmalıymış.
Çekil. Ah, biri değiştirmiş olmalı. Peki Beanotown'da gittiği her yere yanında yedek turta götüren tek kişinin kim olduğunu biliyor musun?
Kim? Ha? Bilmiyorum.
Hayat bu işte. Robot turtayla turtalar hakkında konuşarak dinleniyorum. Sen benim sahip olduğum en iyi arkadaşsın Kıtırık.
Ha, turta tipliyle casus turta. Kaçak turta, turta tiplinin yanında.
Aa, ne istiyorsun?
<laughs>
Turtayı istiyorum. Dürüst olmak gerekirse ben sadece iç kısmıyla ilgileniyorum.
Hayır, içini de dışını da vermem. Yakala Kıtırık.
Aa, mahvolduk. Ne yapacağız şimdi?
Neyse ki gelirken bazı mutfak eşyaları getirmeyi akıl ettik değil mi Bertie?
Evet, burada.
Bu fırın eldivenleri hem modaya uygun hem de benim pamuk ellerimi sevgili arkadaşının sıcaklığından koruyacak.
Hayır, yapamazsın. O benim arkadaşım.
Turtayı ne kadar sevdiğini bildiğim için seni turtaya dönüştürmemiz hoşuna gider diye düşündük.
Gel bakalım.
Pieface nerede?
Kim bilir, Kıtırık'la beraberdir.
Kıtırık kim?
Kıtırık mı? Öyle birini tanımıyorum.
Evet, biz de inandık. Konuş. Pieface ne işler karıştırıyor?
Kendisine sor çünkü bize doğru hopluyor.
Üstelik dev bir dürüm kılığına girmiş.
Hı? Dennis, Walter kıtırığı aldı. Onu geri almama yardım et ne olur.
Kim bu kıtırık?
Çok gizli casus turtamı gören oldu mu? Tekrar ediyorum. Çok gizli casus turtamı gören oldu mu?
Turta.
Hadi arkadaşlar, gidip şu turtayı bulalım.
Özür dilerim Ruby. Sadece onunla arkadaş olmak istemiştim.
Ay tabii ya. Çıkın, çıkın. Seni devre dışı bırakmanın zamanı geldi Turta. Hem de bununla. Yeni buluşum eşi benzeri olmayan elmalı turta balyozuyla. Casusluk günlerin bir darbeyle sona erecek Turta.
Walter peşine düştüğüne göre Kıtırık'ın bellek çipinde gerçekten çok ilginç şeyler kayıtlı olmalı.
Kıtırık, hayır.
Çabuk mermi.
Al. Paul.
Gidelim.
Uzak dur. Turta benim. Eyvah.
Artık seni laboratuvara götürelim, öyle değil mi Pieface?
Oh, Paul.
Laboratuvarımdan son derece gelişmiş bu gizli casusluk cihazını alman düşüncesizlikti. Ondan başka kimse benimle dama oynamıyor. Ha! Yine kazandın. Fakat hala çekirdek belleğine girmeyi başaramadım. Bu durumda söküp çiplerini temizlemem gerekecek. <laughs> Turta cipsi.
Hayır, durun. Çiplerini temizlerseniz arkadaşım olduğunu unutur. Kıtırık, bırak Profesör Bellek çiplerine baksın. Birlikte geçirdiğimiz eğlenceli saatleri unutmak istemezsin değil mi?
Olamaz çocuk. Nasıl yaptın?
Kıtırık özünde çok duyarlı bir turta. Sadece nazikçe rica etmelisiniz.
Yo, o büyük evde olanlar bu muymuş? Gözlerime inanamıyorum.
Oo, bakalım herkes duyunca ne olacak?
Zavallı Walter bence çok utanacak.